Dragi vojnici, pozdrav domovini!
Alija İzzetbegović Dayton Anlaşması'nı imzalarken meşhur bir cümle söylemişti. Haksız bir barışı imzaladık ama insanların ölmesinden herhangi bir barış daha iyidir.
Rekli smo što smo došli i poslije djecaka namaza u šetnji Begovom džamiju Novozu medresu sreli smo dva gospodina sa dvije gospođe, to su bili Alija Izetbegović i Omer Behmedić sa svojim hanumama.
O biliyordu ki böyle bir barış ve Dayton Anlaşması Bosna Hersek'teki demokrasiyi sakatlar. O bunu fark etti. O inanıyordu ki Bosna Hersek bir gün tamamen demokratik bir ülke olacak.
Došao im je Ahmed Halilović, rekao da su došli dva čovjeka htjeli da s njima razgovaraju.
Yıkımın ardından yeniden diriliş için ayağa kalkıyordu insanlar. Kendilerine yön verecek liderlerini seçmekte gecikmediler. on dört Eylül bin dokuz yüz doksan altıdaki seçimlerde Alija İzzetbegović ikinci defa Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Kan deryasında boğulmakta olan halkını çekip çıkaran bu büyük lider on üç on dört Eylül bin dokuz yüz doksan sekizde bu kez de devlet başkanlığı seçiminden zaferle ayrılarak halkın gönlündeki yerini tüm dünyaya gösteriyordu.
Hiç kimse intikam peşinde koşmamalı, sadece adaleti aramalıdır. Çünkü intikam sonu olmayan kötülüklerin de kapısını açar. Geçmişi unutmayın ama onunla da yaşamayın. İzzetbegoviç'i iki defa hapsedilmek hiç yıldırmamıştı. Ve bu ülkede normal bir hükümetin ve demokrasinin olmasını istemişti.
Prvi fizički susret, naravno da sve on znao, ili nije završio.
Aslında o bütün hayatını buna adamıştı. Yani bağımsızlığa, ülkesine ve halkına.
Ali poslije tog susreta
Hayatını insanlık ölmesin diye harcayan bu eşsiz lider on dokuz Ekim iki bin üç tarihinde kendi gibi yiğitlerin barındığı o tertemiz sonsuzluğa yürümüştür. İnsanlığın tarih boyunca düştüğü karanlıklarda yeniden umutsuzluk ateşlerinde kavrulmak istemeyenler için geride hayat denilen yetmiş sekiz yıllık bir ders, bir öğüt bırakmıştır.
Bugünleri gösteren Yüce Allah'a hamd ediyorum ki bugün elimdeki dalgalanan bayrağı teslim edeceğime inanmış yüz binler var. Artık Bosna Hersek hür ve bayrağımız kendi topraklarımızda dalgalanıyor. Selam sana ey halkım.